Bitmiyor. Biraz önce Nilgün Hanım'ın konuşmasında dinlediniz. Ben kendilerine telefon açıp da yanlış bir uygulama vardır, doğrusu şudur Biz Büyükşehir Belediyesi tarafından destekleniyoruz. Siz kim oluyorsunuz?
İki gündür bazen hüzünlü, bazen dertli, bazen sevinçli.
Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce 2000 yılından bu yana 29 adet Mevlevihane'de 22 adedinin restorasyonu tamamlanmış. 3 adedinin ise onarımı devam etmekte. Mevlevihanelerin onarımı için bugüne kadar 24-25 milyon civarında bir bütçe ayrılmış. Onarılan Mevlevihanelerden 3 tanesine müze fonksiyonu verilmiş. Ayrıca İstanbul Yenikapı Mevlevihanesi bugün Medeniyetler İttifakı Enstitüsü olarak faaliyetini yürütmekte. Çorum Mevlevihanesi